Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Web iki araçlarından Popplet kavram haritası oluşturma aracını tanıtacağım. Ardından beraber kısa bir kavram haritası oluşturma çalışması yapacağız. Ee, öncelikle siteye giriş yapalım. Popplet yazıyorum. İlk çıkan seçeneği tıklıyorum. Popplet derslerinizde kullanacağınız kavram haritalarında faydalı olacaktır. Ayrıca öğrencilerinizle birlikte ortak çalışma yaparak kavram haritaları hazırlayabilirsiniz veya onlara görevler vererek beraber kavram haritaları hazırlamalarını sağlayabilirsiniz. İnternet adresinden girebilir veya Get the App'i tıklayarak uygulamayı telefon veya tabletinize indirebilirsiniz. Sadece Apple sürümü mevcut. O yüzden Apple tablet ve telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı kullanmadan önce kayıt olmanız gerekiyor. Kısaca kayıt olmayı göstermem gerekirse ad, soyad, e-mail adresi ve şifre oluşturarak kayıt olabiliyorsunuz. Ben daha önce kayıt olduğum için geri gelip giriş yapacağım. Mail adresimi yazıyorum ve şifre. Açtığınızda daha önce hazırladığınız eğer kavram haritaları varsa onu görüyorsunuz. Ben kesirlerle ilgili bir kavram haritası hazırlamıştım. Birazdan size göstereceğim. Sağ tarafta örnek kavram haritaları bulunmakta. Ücretsiz sürümde on tane kavram haritası hazırlayabiliyorsunuz. Eğer daha fazla kavram haritası hazırlamak isterseniz aylık veya yıllık sürümü satın alabiliyorsunuz. üç sürümde de ücretsiz aylık veya yıllık sürümde de bütün e, özellikleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi size örnek hazırladığım kavram haritasını göstereyim. Öncelikle e, sizin de gördüğünüz gibi sayfanın dili İngilizce. Türkçe dil seçeneği maalesef bulunmuyor. E, ama eğer isterseniz Google Chrome'un özelliklerinden e, sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Burada Zoom'dan kavram haritanıza daha uzaktan veya yakından bakabilirsiniz şu şekilde.
Bu kavram haritanın arka planının hangi renk olacağını belirlemenize yarayan bir yer. Ayarlar. Burada kavram haritalarının kutucuklarını arttırabilirsiniz. Kavram haritanızı kaydedebilirsiniz yaptığınız değişiklikleri. Veya değişiklik yapmak isterseniz Edit'i tıklayabilirsiniz. Ee, eğer Export'a tıklarsanız P D F, JPEG veya P N G olarak dışa aktarabilirsiniz. Çıktı alabilirsiniz veya dilini değiştirebilirsiniz. Ancak dediğim gibi Türkçe dil seçeneği zaten yok. O yüzden İngilizce kullanmanız gerekiyor. İsterseniz full screen yaparak tüm ekranda kavram haritanızı görebilirsiniz. Share'i tıklayarak Facebook, Twitter'da hazırladığınız kavram haritasını paylaşabilirsiniz. Linkini istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Veya isterseniz embed kodunu web sitenize veya blogunuza gömüp kavram haritanızı direkt orada gösterebilirsiniz. Link de şurada gözüküyor. Paylaşmak için açılan link. Buradan çıkalım. Ayrıca demin de söylediğim gibi öğrencilerinizle ya da istediğiniz kişilerle buradan paylaşabilirsiniz. Buraya öğrencinin mail adresini yazarak veya arkadaşlarınızın mail adresini yazarak e, Add them'i tıkla, tıklayınca onlar da kavram haritası üzerinde değişiklik yapabilecek veya kavram haritanızı görebilecekler. Şimdi buradan çıkalım. Make New Popplet'ı tıklayarak yeni bir kavram haritası oluşturmaya başlayalım. Öncelikle kavram haritamızı adlandırmamız gerekiyor. Ben üçgenlerle ilgili bir kavram haritası hazırlamak istiyorum. O yüzden buraya üçgen yazacağım. Arka planın rengine karar vermemiz gerekiyor. Pembeyi seçiyorum. Make it so'ya tıklıyorum. Şimdi ekrana çift tıkladığımızda ilk kutucuğumuz çıkacak. Bu kutucuğun rengini buradan değiştirebiliriz. Bunu da pembe yapalım. Buradan A harfini tıkladığımızda bize yazma kutusunu açıyor. Buraya açılarına göre üçgenler yazalım. Yazının boyuna karar veriyoruz. Ee, küçük, orta veya büyüğü seçebiliyoruz. Şu an orta seçili çok iyi bizim için. Küçük seçeneğini göstereyim. Bu da en büyük seçeneği. Orta ideal. Sola dayalı yapabiliyoruz yazıyı. Ortaya dayalı veya sağa dayalı. Orta olarak kalsın.
Buradan kalem tuşuna basarak istediğimiz şekli çizebiliyoruz. Örneğin istersek bir üçgen çizebiliriz. Ancak ben şu an e, üçgen çizmek istemiyorum. Sadece göstermek amaçlı yaptım. O yüzden bunu siliyorum. Onun dışında e, video ekleyebiliyorsunuz veya bilgisayarınızdan bir görsel ekleyebiliyorsunuz. Videoyu sadece Vimeo'dan ekleyebiliyorsunuz. Tek dezavantajı bu. YouTube'a maalesef bağlanmıyor. Search'ı tıklayarak istediğiniz kelimeyi yazıp video, aradığınız videoyu buradan bularak, örneğin bu, Add'e bastıktan sonra kavram haritanızın içine ekleyebiliyorsunuz. Şu an bunu istemiyoruz. Kapatalım. Ee, bu büyüklük bizim için biraz fazla. Köşeden, üçgenden küçültebiliyoruz. Üzerine bastığımızda yukarı doğru sürükleyebiliyoruz. Kavram haritasını yukarı doğru, sola doğru, sağa doğru veya aşağı doğru yapabiliyoruz. Örnek göstermek gerekirse bir tane yukarı doğru oluşturalım. Şöyle tıkladığımızda tekrardan bir e, kutucuk oluşturabiliyoruz. Ama ben bu şekilde yapmak istemiyorum. O yüzden bunları silelim. Veya şöyle yapabiliyoruz. Tekrardan ekrana çift tıklayıp şu şekilde kavram haritalarını, daha doğrusu kutucukları birbirine birleştirebiliyoruz. Bunun rengini değiştirelim. Aynı renk olsun hepsi. Ardından buraya dar açılı üçgen yazmak istiyorum. Ee, ve bir dar açılı üçgen görseli eklemek istiyorum. Bu sebeple bilgisayarımdan daha önce hazırladığım dar açılı üçgen görselini seçiyorum. Bu biraz büyük bir kutucuk oldu benim istediğimden. O yüzden şöyle küçültüyorum. Ardından tekrardan çift tıklayabilirim veya buradan şu şekilde tıkladığımda tekrardan yeni bir kutucuk oluşturabilirim. Buraya dik açılı üçgen yazıyorum.
Ve tekrardan bir dik açılı üçgen görseli ekleyeceğim. Tabii bu da çok büyük oldu. Bu sebeple ve yine çift tıklayalım. Bu iki parçayı da şuradan birleştirelim. Pardon. Şu şekilde. Şöyle. Bunu da pembe yapalım. Ve buraya da e, kutucuğun içine tıklayarak veya A harfine basarak yazma kısmına geçiyorum. Buraya da geniş açılı üçgen yazacağım. Ve tekrardan geniş açılı üçgen görseli ekliyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Ardından size göstermek istediğim şurada şu baloncuk. Bu baloncuk yorum baloncuğu. İstediğiniz bir yorumu yazabiliyorsunuz. Örneğin bunu öğrencileriniz hazırladığında siz buraya tıklayıp çok güzel olmuş yazabilirsiniz. Şöyle add dedik. Başka bir yorum daha yazabiliyorsunuz ya da back to main'e bastığınızda bir önce hazırladığımız kavram haritasına geçebiliyorsunuz. Şu şekilde kavram haritasını oynatabiliyorsunuz. Parçalarını. Buradan kaydede basalım. Kavram haritamızı oluşturduk. Ee, şimdi indirelim. Şuradan JPEG olarak indirmek istiyorum. Tekrardan tamam. Resimlere kaydedelim. Bu şekilde kavram haritasını JPEG olarak görebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım derslerinizde faydalı olur.